O ülkeye emekli maaşını taşıyan vatandaş olabiliyor. üç yıl süre tanınıyor. Emekli maaşını taşıyanlara oturum ve vatandaşlık imkanı sunan Arjantin'e ilgi son dönemde büyüyor. Arjantin, resmi adıyla Arjantin Cumhuriyeti, topraklarının büyük bölümü Güney Amerika kıtasının güneyini kaplayan Güney Konisinde yer alan ülke. Arjantin iki milyon yedi yüz doksan bir bin sekiz yüz on kilometrekarelik toplam yüzölçümü ile Güney Amerika'da ikinci, dünyada ise en büyük sekizinci ülkedir. Arjantin'in emekli maaşını taşıyanlara oturum ve vatandaşlık imkanı sunması, özellikle durumu iyi olan emekliler için cazip bir seçenek haline geldi. Bu durum, Arjantin'e olan ilgiyi önemli ölçüde artırdı. Arjantin, emekli maaşını ülkeye taşıyanlara oturum izni veriyor. Emeklilerin ülkede uzun süreli kalmalarına ve yaşamalarına olanak tanıyor. Oturum izniyle belli bir süre ülkede yaşayan emekliler, vatandaşlık başvurusunda bulunabiliyor. Gazeteci Sadık Şimşek, son dönemde Türk vatandaşlarının dikkatini çeken bir bilgiyi paylaştı. Şimşek'in aktardığına göre, Arjantin, emekli maaşını bu ülkeye taşıyanlara oturum izni veriyor ve üç yıl sonra da vatandaşlık imkanı sunuyor. Arjantin'in emeklilik politikası. Arjantin'in emekli maaşını taşıyanlara yönelik bu politikası, özellikle emeklilik dönemini farklı bir ülkede geçirmek isteyenler için cazip bir seçenek oluşturuyor. Ülke, emeklilere sunduğu oturum ve vatandaşlık imkanlarıyla dikkat çekiyor. Gazeteci Sadık Şimşek'in verdiği bilgiye göre Arjantin'de kira gelirini kanıtlayanlar da emekli olmasa bile oturum izni alabiliyorlar. Oturum ve vatandaşlık süreci. Oturum izni, emekli maaşına ait gelirini Arjantin'e taşıyanlara ilk aşamada oturum izni veriliyor. Vatandaşlık, oturum izninin ardından üç yıl sonra, belirli şartları yerine getirenler Arjantin vatandaşlığına başvurabiliyor. Arjantin'in sunduğu imkanlar. Yaşam standartları, Arjantin, emeklilere uygun yaşam standartları ve sosyal imkanlar sunuyor. Sağlık hizmetleri, ülke, vatandaşlarına ve oturum izni olanlara ücretsiz sağlık hizmetleri sunuyor. Türk emekliler için yeni bir alternatif. Arjantin'in bu politikası, Türk emekliler için yeni bir alternatif oluşturuyor. Özellikle emeklilik dönemini farklı bir ülkede geçirmek isteyenler, Arjantin'i değerlendirebilir.